Muhteşem patates yapacağız şimdi. Ekmek arası. Teşekkür ederiz beyefendi. Hayırlı işler. Keşke bir altın verseydik ya.
Ha.
Ona da çağırsana.
Çağırayım mı?
Ha, çağır. Çok tatlıydı. Kız koş.
Bakar mısınız?
Getir kız yukarıdan altın. Ha? Geliyor mu?
Geliyor.
Ay Şule, yukarıda altınlarımdan bir tane getir. Çok içim gitti şu an çünkü. Şöyle bir tane getirsene. Şimdi bak abi çok yoruluyormuş. Bunu al. Bunu al. Abi de ki abi biz sana bunu hediye etmek istedik de. Abi buyur de.
Hey.
Aa, bu nedir?
Para.
<laughs> Hediye.
Hediye bu.
Çok yoruluyorsunuz de.
Bana hediye mi veriyorsun? Çok teşekkür ederim.
Çok yoruluyorsunuz de.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Hayırlı işleriniz olsun.
Saygılar. Hoşça kalın.
Baktıkça bizi hatırlayın.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşça kalın.
Enerji.
Enerji. İşte bizim patron böyle.
Bak abi mutlu oldu.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
<laughs> İşte kiminin duası aşkım.
Aynen. Gel aşkım.
Hadi el salla abiye. Bay bay yap.